Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, birlikte M O V'ları M P dörde nasıl çevirebiliriz, ne kadar hızlı bir şekilde ya da daha hızlı bir şekilde nasıl çevirebiliriz, onunla ilgili yardımcı olmaya çalışacağım. E, bu işlem için Adobe Media Encoder iki bin yirmiyi kullanacağız. Örnek veriyorum, şu an benim iPhone yedi modeli telefondan çekmiş olduğum M O V uzantılı dosyaları oynatamıyorum. Oynatmak istediğimde bana böyle bir uyarı veriyor. Farklı bir kodeye olan bir uygulama indirmemi istiyor ya da bunu satın almamı istiyor benden. Ya da diyelim ki bunu düzenleyeceğiz. Düzenleme yapmak istediğimizde Camtasia gibi programları attığımızda bunlarda da hata veriyor. Bakın bize bu şekilde bir codec not found hatası verdi. Bununla ilgili bayağı uğraştırdı beni. Çekmiş olduğum videoları düzenleyemedim, daha doğrusu izleyemedim de. Onun için Adobe en rahatı Adobe Media Encoder iki bin yirmi. Şu an arka planda Camtasia Recorder çalıştığı için biraz yavaş çalışabilir. Ama yani videoyu render etmesi gayet hızlı. Parça parça video isterseniz otomatik olarak birleştirebiliyorsunuz da. Karşımıza şu şekilde geliyor. Encoder iki bin yirmi. Buradan e, yerlerini bulabilmekteyiz. Dönüştürebileceğimiz formatlar bu şekilde. Hızlarını ses kaynaklarını ya da ses formatlarını değiştirebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz ve bunda düzenlenmiş olduğunuz videoların boyutları da kısalmakta. Şunun boyutuna bakalım. Özellikler diyelim. altmış iki megabayt. yüz on dört megabayt. Bakın formatı bu şekilde. bin seksen p H D değiştirecek. Çıktı dosyasının kaydedeceği yer burası. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben bunun için bir yer açtım. Masaüstü dedik. Çevreler diye açtım. Kaydet diyelim şuraya. Buradan e, bu video ile ilgili ayarlar yapabilmektesiniz. Ne var? Yükseklik, genişlik.
Şuradan bu formatların hangi seçim iki K, dört K ya da ses formatlarını değiştirebiliyorsunuz. Bunun dışında alan sırası kademeli kare yazı sese gelelim. dört bin sekiz yüz yine burada kalsın. İpek ses formatı A H dedik. Kanallar stereo ya da beş artı bire göre değiştirmeniz mümkün. Yüksek bit hızı. Bu ayarlar var. Bunun dışında kaynağa gelelim tekrar. Kaynağımız bu. sıfır yüzde dört yüz, yüzde beş yüz. Yükseltme ya da şey imkanı var. yüzde iki yüz elli altı. Buradaki yorumları siz kendi çıktığınızı nasıl oluşturacaksanız o şekilde ayarlamanız mümkün. Burada yapacağınız tek işlem şuradaki play diye adlandırayım ben. Play tuşuna basmanız. Bakalım. Şu an gayet hızlı bir şekilde biçimlendiriyor. bin seksen p formatında H D olarak biçimlendirdik. Boyutuna tekrar bakalım. yüz on dört megabayt. Şu an biçimlendirdi. Yaklaşık olarak bir dakika sürdü bu videoyu biçimlendirmesi. Şu an bitti. Gelelim buraya. Videomuz da bunun içerisine düştü zaten. Şimdi herhangi bir problem çıkmadan açmaktayız. Görüntü kalitesinde herhangi bir bozulma ya da yırtılma yok. Ha bu da görmenin yeri yani. Özelliğine bakalım, boyutuna. yirmi megabayt.
bin seksen p H D formatını yaptığımız için şu anda boyutunu yükseltti. üç yüz on yedi megabayt ama gayet hızlı bir şekilde çalıştı. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Diğer ikisini deneyelim bakalım. Şöyle çevirelim. Şu an yirmi dokuz saniyede bir tanesi bitti. Diğeri elli üç saniye sürecek. Yani açamadığınız mov dosyası için fazla uğraşmanıza gerek yok. Bu program fazlasıyla işinizi görüyor. Bunda birleştirme de vardı. Şu an bulamadım. Bakalım. Burada. Burada zaten hazır ayarlı olanlar var. Apple ProRes, üç D Pro kamera. Şu an hepsini yaptı.
Buraya bırakmak klipleri birleştirmek için buraya bırakın diyor. Yaptığınız birleştirecek bunları otomatik olarak. Bu çevirenler birleştirilmiş klip dedi. Bir bakalım. Birleştirelim ya, dört K bir kayıt yapalım bakalım. dört K'daki çevrilmiş hali nasıl olacak ya da bu bin seksen p'deki boyutu dört K'daki boyutlarını karşılaştıralım. Görüntü kalitesinde bir değişiklik olacak mı? Gözle görülür bariz bir görüntü iyileştirmesi yapacak mı? Ona bir bak bakalım isterseniz. Birleştirilmiş klip üstünde. Birden fazla dosyayı attığınızda burada iki tane buton çıkıyor. Buradakilerden birleştirmek için de ayrı ayrı işlem yapmak için hangisini üstüne getirmek için hangisini yapacaksanız onun üstüne getirmeniz yeterli. Şu anda kodluyor. Yaklaşık olarak bir dakika on saniyede işlemini bitirdi. Bakalım. Birleştirmiş dosyaya. Şu an ikisine kuyruk sırasına göre attı. Bir de kodlama sırasına göre attı. Şu an görüntü kalitesi bu şekilde. Buradan bakalım. Şimdi dört K olarak bir dört K formatında bir çevirme işlemi yapalım sizlerle birlikte.
Facebook demiş burada kaçmış? iki bin yüz altmış. Yüksek kalite diyelim. Burada sana görüntüsü geldi. Burada bir de sekiz K'lıklar vardı. Mobile device. dört K. Bir YouTube iki bin yüz altmış dört K yapalım bakalım. YouTube içerik üretenler için ideal bir programı. Başlat diyeceğim tekrar. Bakın burada biraz yavaşladı. dört K formatına çevirdiği için büyük olasılıkla boyutu da yükselecek. Bir M P dört. Şu alt çizgili olan yeni ekip. Yeni yapılan. Kendisi alt çizgisini koydu zaten. Bu biraz uzun sürecek. Şunu durduralım. Tam yapmadığımız için olmadı. Bunu yapalım. Reklam şunu değiştirelim. Çevirme. Evet. Bunu daha hızlı yapacaktır.
Burada projeleri bulmak istediğiniz arama kısmı var. En son kullanmış olduğum dosyanın ismi var. Burada da hazır kalıplar mevcut. Hazırları uygulayabiliyorsunuz. Burası zaten bizim videolarımızın atacağımız yer, bilgisayarımızda videoların görüneceği kısım. Bu da en sonki çıktı kısmına hangi aşama olduğunu gösteren kısım. Bunun dışında farklı bir ayar yok. Convert işlemlerinde bulunmaz bir program. Rahatlıkla kullanıcılar ve hızlı bir şekilde tepki veren bir program. Şu an dört K bir video yapıyoruz. Ve dört dakika gibi bir şeyde yani sürede yapacak bunu. Önceki boyutu ne kadarmış? altmış beş megabaytı. altmış iki megabayt. dört K'dan sonra fazlası yükselecek herhalde. dört yüz megabaytlara kadar çıkabilir. Şu anki bu işlemi yapmış olduğum sistem i beş bir işlem. İşlem, işlemciye sahip bir işletim sistemi. Biraz RAM'ler de düşük. sekiz gigabaytlık RAM var. Ama yine hızlı bir şekilde yapıyor. Yüksek sistem olan kişiler daha rahatlıkla kullanabileceklerdir bu programı.
Şu an üç dakikalık, üç buçuk dakikalık süre zarfında videonun yüzde ellisini bitirdi. Açıkçası önemli olan görüntü kalitesindeki değişiklik gözle görülecek mi ya da net bir şekilde kendini ifade edebilecek mi görüntü? Onu merak ediyorum ben. İlk kez dört K olarak bir çevirme işlemi yapacağım. Ama M P dörtleri hızlı bir şekilde çeviriyor. Yani mov dosyalarındaki bu can sıkıcı durum ortadan kalkıyor. Hızlı bir şekilde mov dosyalarınızı on beş yirmi tane video atmıştım. Ben onların hepsini birleştirdim. O şekilde çevirdim. Rahatlıkla hızlı bir şekilde çevirebildim. Herhangi bir takılma donma olmadı. Açıkçası kayıt süresi de bayağı bir uzadı. yirmi bir dakikaya çıktı. Biraz fazla oyalandık herhalde. Bir de bu dört K biraz süreyi uzattı. Sonra bilerek yorumlara yazan arkadaşlardan özür dilerim. Bu konuyla ilgili olarak bilerek süreyi uzattın ya da onunla ilgili içerik yorum yapıyorlar. Normalde beş on dakikada anlatılabilecek bir program ama ben yüzeysel anlatmak yerine birkaç detaya girmeye çalıştım.
Programın içine burada her sosyal medya içeriği için mesela Facebook, Twitter, Vimeo, YouTube, onun için ayrı ayrı formatlar koymuşlar. Hedef hızı on altı megabit demiş bin seksen Vimeo'da. YouTube'da ne var? on altı kırk megabit, iki bin dört K. Biz şu anda bunu yapmaktayız. Bakalım, yalnızca ses var. Yayın var şurada. Yayına bakalım. GoPro Cineform demiş. Alfa'da. Kamera formatlarına bakalım. A V G Long diye bir D V D Pro var. iPhone altıda mesela böyle bir sorun olmuyordu. Çektiğim videoyu direkt işleyebiliyordum. M P dört formatında kaydediyordu. Ama iPhone yedide çektiğim hiçbir videoyu direkt olarak işlemeye başlayamadım. Convert yapmamız gerekti. Ya da oynatmak için farklı kodeklerle oynatmam gerekti. Onun için de V L C Media Player'da QuickTime gibi programları kullandım. Bazı yerlerde M O V'dan M P dörde sadece uzantıyı değiştirip değiştirebildikleri hakkında bilgi var ama onlar yalan, değişmiyor. Sadece uzantıyı değiştirmek görüntü kalitesinde kodlamayı değiştirmediğinden yine izleyemiyorsunuz. Şu an bitti. Bir bakalım görüntü kalitesinde nasıl bir değişiklik oldu. Şimdi bu bizim önceki videomuzdu. Bakalım. Bu da dört K formatında yaptığımız video. Fark var. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Yorum yaparak ve kanala abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. İyi günler.